Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir şey söylemek istiyorum. iki yüz elli abone olduğumuz için bir sahte sipariş videosu çekmek istedim. Bunu isteyenler hemen yorumlara yazsın. Hangi kalemleri, hangi kalem uçları, öyle şeyler. İşte bunu yapmak istedim. Çünkü arkadaşlar iki yüz elli aboneyiz. Ve bunu istemeyenlerse bu videoyu izlemeyebilir. Ama isteyenler varsa hemen bu videoyu izlesin. Tık tıklasın. Ondan sonra izlesin. Eğer istiyorsanız videoyu beğenin ve yorumlara yazın. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın.
깊이 숨겼던 날든 생각들 애써서 활짝 웃었던 날에 밤은 왜 더 어둘까? It keeps bringing me down, down, down.
음, 모두 너무 쉽게 내뱉던 말 아마 들리겠지 머지않아. I've heard enough, I've heard enough of the things that I'm not. 세상이 바뀌어가도 아직 나는 그대로인걸. 내가 걸어가는 이 길을 꿈꾸던 그때 그대로, 그때 그대로 음, 매일을 춤추던 처음 그 자리.
Sizi çok seviyorum arkadaşlar. iki yüz elli beni iki yüz elli yapanlar için çok teşekkürler.